Ve bunun içerisinde taşıdığı bir tane mühimmat var. Standoff sınıfı füze. 500 kilometre menzili, sineği gözünden vuruyor 500 kilometreden gece. Milli denizaltımızda milli insansız küçük denizaltıyı da yapıyoruz. Yunanistan bile korkuyor, diyor ki Türkiye 5. jenerasyon SİHA yaptı diyor. Her yerde söylüyorum, bir kere daha söyleyelim. Türkiye kara, deniz, hava, denizaltı ve uzayda robotik bir ordu kuruyor. Robotik bir ordu kuruyor. Yani 100 sene önce İngiliz'in yaptığını Amerikalı yapıyor. Bugün Türkiye onu cart diye yırtıp atmıştır. Bu o işte. Yırtıp atmıştır. Bu bir kere durdurulamaz. Kılıçdaroğlu da gelse, kralı da gelse bunu durduramayacak hocam.
Türkiye insansız robotik bir ordu kuruyor. Size bu cümle bir şeyi hatırlattı mı? Hatırlarsanız bu kelimeler ortada yokken sizlere ilk duyuran Gerçekler TV olmuştu. Çünkü bize anlatılanlar buydu. Bugünün teknolojisiyle Türk ordusunun, yani bildiğimiz insanlı ordunun haricinde dünyada olmayan bir ordunun daha inşa edilmesi imkansızların bile bir adım ötesine geçmektir. Dünyada bunun eşi var mı? Amerika diyeceğinizi biliyoruz ama orada da yok. Hatta size 2 sene önce bugünleri anlatırken şunu demiştik. Biz bunları parça parça anlatıyoruz ama bunların hepsi sonunda birleşecek ve ortaya robotik bir ordu çıkacak. Hatta bunu en son Exclusive Bayork videosuyla da taçlandırmıştık. Bizim yaptığımız o haberi ilk başta Amerika'nın en büyük basın kuruluşlarından olan Forbes birebir kopyalayıp manşetlerine taşımıştı. Bunları da sizlerle paylaşmıştık. Ardından bir haber daha yaptılar ve orada şunu dediler. Türkler insansız katil robotlar üretiyor. Dünya bunu gördü. Türkiye'nin savunma sanayinde dünyada olmayanı yapacağını herkes anladı. Çünkü karşınızda güçlü devletler var. Amerika var, İngiltere var, sanayi devi Almanya var ve teknoloji üssü olan Asya devletleri var. Bunların arasından öyle bir sıyrılıp çıkmanız gerekiyor ki herkesin parmaklarını ısırması lazım. Yani uçak deseniz Amerika zaten sizden önce yaptı. Tank deseniz Almanya sizden önce yaptı. Amerika yaptı. Başka devletler de yapıyor. Füze deseniz onu da yine yabancı devletler sizden çok önce yaptı. Siz öyle bir şeyler yapmanız lazım ki Lego gibi parçaları birleştirdiğiniz zaman Dünyadaki hiçbir süper gücün baş edemeyeceği bir gücün ortaya çıkması gerekir. Gerçekten satranç gibi oynanarak üretilen, geliştirilen ürünlere baktığımızda hem teknolojik olarak Amerika gibi büyük devletlerden üstün, örneğin uçak gemisini yapıyorsunuz veyahut SİHA gemisi diyelim ama kullanım alanı devasa uçak gemilerinden çok çok daha fazla. Manevrasından tutun hızına ve üstündeki barındırdığı teknolojilere varıncaya kadar. SİHA'yı yapıyorsunuz, yine dünyada eşi yok. Kimse durduramıyor, düşüremiyor, yetişemiyor. İnsansız deniz araçları yapıyorsunuz. NATO tatbikatında bütün büyük devletlerin subayları başına toplanıyor ve yaptıkları açıklamalarda övgüler üstüne övgüler diziyorlar.
Time we learned
Bu boyutlar için son derece çevik bir yapısı var. Biz Marlin'i çok başarılı bulduk.
Exercise unfold is the
Buraya gelene kadar insansız araçların yetenekleriyle ilgili derinlemesine bir bilgim yoktu. Ancak tatbikatta gördükten sonra bu sistemlerin gelişiminden çok etkilendim. Marlin çok özel ve etkileyici bir sistem.
Bunun gibi yüzlerce örneği verebiliriz. Neden oradaki koca koca devletlerin subaylarının ilgisini çekiyor? Çünkü siz olmayanı yaptınız. Ama asıl olan olmayanı yapıp daha hiç olmayanı da yapabilmek. Daha hiç olmayan tanımı şu şekil. Onlar bizim yaptığımız İHA'ların, roketlerin, füzelerin, tankların yazılımlarını çözemezken üstüne bir de bütün ürettiklerinizi bir araya toplayıp bütün savaş konseptini bir araya getirip yeni bir doktrini ortaya çıkartıyorsunuz. O da ne? İnsansız robotik bir ordu. Yazılımı çözülemiyor. Bugüne kadar üretilmiş füze, roket, İHA, SİHA saydığımız gibi onlardan da daha üstün nitelikli üretmişsiniz. Bir de hepsini bir araya toplayıp bir ordu kurmuşsunuz. Adamlar tabii ki çıkıp diyecek, bu seçimlerde muhalefeti destekleyelim, Erdoğan'a devirip yargılayalım. Siz bizim ne demek istediğimizi anladınız. Bunları yapmakla sadece Türkiye'ye seviye atlatmıyorsunuz. Sadece Türkiye'nin güvenliğini sağlamıyorsunuz. Aynı zamanda süper gücüm diyen koca koca devletleri de alt seviyede bırakıyorsunuz. Aynı bugün olduğu gibi. Uçak üreticisi devletler sizin bugünkü yaptığınız uçuşu ağzı açık, hayranlıkla izliyor. Türkiye insansız ordu konseptine bir adım daha yaklaştı diye başlıklar atabiliyorlar. Bildiğiniz gibi Kızıl Elma ile Akıncı otonom olarak aynı anda ilk uçuşunu gerçekleştirdiler. Bu yine çok fazla konuşulmadı ve detayları anlatılmadı. Şöyle ki bu uçuş şu anda dünyada ilk. Evet, yanlış duymadınız. Dünyada ilk. Siz iki tanesini gördünüz ama bunlar iki tane uçtuğu anda 20 tanesi de aynı anda uçacak demektir. Hatta 100 tanesi de uçabilir. Hatta birbirlerine görev taksimi yapabilir. Hedefleri yapay zeka ve otonom sistemleriyle vurabilir. Ve bunu yaparken de asla düşmana yakalanmaz. Niye Türkiye'yi hedefe oturttuklarını şimdi anladınız mı? Neden Türkiye'nin içindeki aparatlar çıkıp biz bu projeleri durduracağız dediklerini anladınız mı?
Bu projede öyle hale getirildi ki ya bu çok kutsal, dokunulmaz. Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani.
Çünkü oyunları bozuldu. Dengeler değişti. Kabullenemedikleri de bu.
Simülasyonda 25-30 bin tane bundan uçuşları yapıldı. Şimdi ve bunun içerisinde taşıdığı bir tane mühimmat var. Standoff sınıfı füze. 500 kilometre menzili, sineği gözünden vuruyor 500 kilometreden gece. Artı TB3 onunla beraber uçacak. Cumhurbaşkanı müjdeyi verdi. 75 milyar dolara çıkarıyor dedi savunma bütçesini. Artı Anadolu'nun kardeşi Rumeli de gelecek. Rumeli'ne Bahriye bunu öğrensin. Gerçek uçak gemisine de sahip olacak. Bu ne demek? Türkiye'nin küresel güç olması demek. Ondan sonra verilen görevler. Bunlar hava yer taarruzları, hava hava taarruzlar ve dogfight muharebe öğretiyorlar. Aynı bir insansız uçağı düşünün ve geleceğin, bakın bu çok önemli. Her yerde söylüyorum, bir kere daha söyleyelim. Türkiye kara, deniz, hava, denizaltı ve uzayda robotik bir ordu kuruyor. Askerimizin, pilotumuzun veya tank subayının giremeyeceği yerlere bu robotlar girecek, onlar hedefi vuracaklar. Yunanistan bile korkuyor, diyor ki Türkiye 5. jenerasyon SİHA yaptı diyor. Bizdeki koca kafalar diyor ki bu yerli malı değil. Bakayım tekerlekleri nasıl? Gel bak oğlum tekerleklerine, egzozuna da bak. Bu bir başarı. Hava savunma füzelerimizi S-400'ü aldık diye Amerika bize haksız bir şekilde CAATSA yaptırımlarıyla yaptırım uyguladı. Yani 100 sene önce İngiliz'in yaptığını Amerikalı yapıyor. Bugün Türkiye onu cart diye yırttırıp atmıştır. Bu o işte. Yırtıp atmıştır. Bu bir kere durdurulamaz. Kılıçdaroğlu da gelse, kralı da gelse bunu durduramayacak hocam.
Evet, Allah'ın izniyle bu saatten sonra Türkiye'yi kimse durduramaz. Bu ülke bir daha Vecihi Hürkuşların, Demirağların başına gelenleri yaşamayacak. Yüce Türk milleti buna asla izin vermeyecek. Bununla beraber Caşın Hoca'nın belirttiği husus çok önemli. Bildiğiniz üzere İngiltere son dönemde Türkiye'nin peşinde pır dönmeye başladı. Çünkü Türkiye öyle bir teknolojiyi yakaladı ki o teknoloji kendi kankası olan Amerika'da bile olmadığını iyi anladı. Bunun için Sayın Erdoğan'ın belirttiğine göre Türkiye ile insansız denizaltı geliştirmekten tutun, hatta TCG Anadolu'nun daha büyüğü olan Rumeli'nin bile ortak yapımına sıcak baktıklarını belirtmişler.
İngiltere bugün bir deniz devleti. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Türkiye ile ortak denizaltı yapmak istiyor. Japonya gibi endüstriyel bir devlet Türk SİHA'larıyla ilgileniyor. TB3'ü Çinliler taklit etti. Yani Türkiye artık takip edilen, taklit edilen bir devlet haline geldi.
Düşünün ki bundan 100 sene önce sizi işgal edip bir çırpıda yutmaya çalışan bir devlet, bugün sizin elinizdeki teknolojiyi görüp sizin ayağınıza kadar gelip ortaklık dahi teklif edebiliyor. Aynı şekilde Japonya, bilişimin ve teknolojinin üssü olarak bilinir. Ve o Japonya bir SİHA almaya karar veriyor. Kararı verdikten sonra bütün büyük devletlerin ürettiği SİHA'lara göz gezdirirken ki bunların içinde Amerika'nın en gelişmiş SİHA'sı olarak bilinen MQ-9 Reaper'da olmasına rağmen hepsini eleyip TB2 almak istediğini belirtiyor. Çin Bayraktar TB3'ü taklit etmeye kalkıyor ama beceremiyor. İşte teknoloji üreten devletlerin bile sizin peşinizde koşması, sizi taklit etmesi demek, siz hepsinden bir adım önde olduğunuzu gösteriyor demektir. Evet, İMC uydumuz da yollandı. Bizim tahminimize göre 2 sene içerisinde İnsansız Kuvvetler Komutanlığı ve İnsansız Ordu projesi tamamen bitmiş olacak. Ve bununla beraber hayati önem taşıyan bir husus daha var. Ki onu başka bir videoda size uzun uzun anlatacağız. Duyduğunuz zaman yine vay be biz bunu düşünmemiştik diyeceksiniz.
Yani 100 sene önce İngiliz'in yaptığını Amerikalı yapıyor. Bugün Türkiye onu cart diye yırttırıp atmıştır. Bu o işte. Türkiye kara, deniz, hava, denizaltı ve uzayda robotik bir ordu kuruyor.